Ebru.
Ebru.
Abla.
Abla.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Afrika'da.
Afrika'da.
Burkina Faso'dan.
Burkina Faso'da.
Selamlar.
Selamlar.
Selamun Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. İyi Dünya Derneği olarak Afrika'daki yetim ve mazlum dul kadınımıza süt keçisi adı altında başlattığımız proje doğrultusunda bir çift süt, e, süt keçimize teslim ediyoruz. Bu ihtiyaç sahibi ailemize hem sütünden hem doğuracak olan yavrularından geçim kaynağı, bu yetimlere bakabilmesi için geçim kaynağı sağlanacak. Rabbim sizlerden hem bu dünyadan hem ahiretten razı olsun. Yapmış olduğunuz bu hayırlarınızı kabul eylesin. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hilal abla teşekkür ederiz. Allah sizlerden razı olsun. Allah kabul eylesin. Sağ ol.